Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün iş yerinden bir arkadaşımızın kızı evleniyor. Onun kına gecesine gidiyoruz. Ekipten birkaç kişi. Ben de hazırlandım, şimdi yola çıktım. Hafif trafik var. Arkadaşlarla buluşacağım. Yağmur da atıştırmaya başladı. Bu ara bayağı yağmurlu. Haziran ayındayız ama yağmur geç geldi, yani Nisan'da gelmesi gerekirken Haziran'da geldi, neyse. Bayağıdır görüşmüyorduk sizlerle de, uzun zamandır. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Her şey aynı. İşte çalışıyoruz. Ömer Yusuf'la uğraşıyorum. Ömer Yusuf zaten artık büyüdü. Ya çoğu ihtiyacını kendisi karşılayabiliyor.
altı yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Bir yandan da yola bakıyorum arkadaşlar. <laughs> Şu an zaten düz yolda gideceğim. Herhangi bir yere dönmeyeceğim. O yüzden sizlerle de sohbet edeyim istedim.
Çatalın solundan devam edin.
Evet, bayağı yağmur yağacak gibi. Hatta şimdi sizlerle de paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yağmur var. Şöyle cama da zaten vurdu. Hava bayağı kapalı. Şu an saat yediye çeyrek var.
altı yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Ama yine de e, normalde aydınlık oluyordu. Çok karanlık. Ben de üzerime ceket aldım o yüzden. Hani serin falan olur diye. Umarım üstü kapalıdır gideceğimiz yerin.
Çatalın solundan devam edin.
Şöyle. Şu an İstanbul yolundan gidiyorum. Gidince görüşürüz. Evet, düğüne geldik. Oynuyoruz. Nilüfer. <laughs> Evet, yan düğünden sesler geliyor arkadaşlar. Poz verin kızlar. Ben de size poz vereyim. Yolda bayağı çekmiştim. Çok şey vardı. Yağmur vardı. Hala yağmur var. Islak bayağı yerler. Gibi bir hava. Arkadaşlarım Nilüfer, Menekşe, Burcu. Tanıştırayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Şimdi size makyaj yapmayı öğreteceğim. Maybelline New York maskara. <laughs> Maybelline New York maskara.
Evet, güzel başladın. Olabilir. Güzel. Şöyle güzel bir kır bahçesi burası. Şöyle göstereyim size her yeri. Şöyle güzel dekore etmişler dış tarafını. Biz şu karşı taraftayız. Orası kapalı şu an yağmur olduğu için. Şurası da bayağı güzelmiş. Böyle giriş tarafı. Evet arkadaşlar, şimdi kına yakmaya gidiyoruz. Her yer yağmur ama inşallah düşmem. <laughs> Kızlar gittiler beni almadan. Karanlık biraz burası. Şimdi ekibe doğru gidiyorum. Evet, bakalım burada neler varmış.
Gel gel. Hep de şöyle bir elimizi şöyle.
Evet, kına mumlarımız burada. Şu an toplandık. Geçeceğiz. Evet. Şöyle herkesi de alayım. Evet, kına yakmaya gidiyoruz şimdi. Ben de aldım. Böyle mum. Evet, şimdi gidiyoruz. Gelin ve damat önde.
Yanacak korkusuyla ne yapacağım?
Evlenecek arkadaşlara fikir olur bu video. Yeni evleneceklere.
Ben yakmak isteyen benden yana ya.
Yak.
Evet arkadaşlar, düğün bitti. Ve şimdi eve geldim. Eve çıkıyorum, daha doğrusu asansördeyim. Bayağı yoruldum. Oynadık bayağı güzeldi ama beğendim ben. Herkes eğlendi. Şimdi eve çıkıyorum. Bakalım Ömer Yusuf ne yapmış? Bensiz. Eve geldim arkadaşlar. Ömer Yusuf uyumuş. Zaten saat de geç oldu. Saat on bir. Ben de makyajımı falan temizleyip yatacağım artık. Sabah işe gideceğim. Videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.